Survivor All Star'da yeni bir Ada Konseyi'ne hoş geldiniz arkadaşlar. Ada konseyleri devam ediyor. Survivor'da elemeler devam ediyor. Büyük finale doğru adım adım yaklaşıyoruz. Ve kalan yarışmacımız şu anda yedi. Öncelikle hemen Adem'e bir parantez açmak istiyorum. Müthiş bir performans gerçekten. Ee, Adem tam anlamıyla ağırlığını koydun. Şu anda yine hem birinci oldun, dokunulmaz oldun. En kötü final oynuyorsun. Formunun zirvesindesin diyebiliriz. Senden birkaç cümle duymak istiyorum çünkü All Star'da bunları yapmak her baba yiğidin harcı değil. Ve bir kez daha tebrik ediyorum. Sözü de sana veriyorum. Merak ediyorum neler söyleyeceksin.
Yani eee, ne diyebilirim ki abi? Elimden geleni yapıyorum. Yani en iyi versiyonumu bir şekilde hem parkurda hem de atışlarda sergilemeye çalışıyorum. Ve eee, sonu, sonunda da kazanıyorum ya da kaybediyorum. İki tane finalimi de kaybettim. Karşımdaki rakiplerim de çok güçlüler. Çok iyi atıyorlar. Ee, hani birbirimizden hiçbirimizin e, bir fazlası ya da eksiği yok. Sadece günümüzde oluyoruz bazen. Ee, artık yolun sonundayız. Ee, ve gerçekten bir haftalık bir mücadelemiz kaldı. Ee, ve kendi kendime her seferinde şunu söylüyorum. Yani çıktığın her parkurların tadını çıkar çünkü bir daha burada olmayacaksın. Ve e, özleyeceksin de. Çünkü buradan gittiğin zaman gerçekten burayı bir şekilde özlüyorsun. Çünkü buraya buraya ait gibi hissediyoruz artık. O kadar uzun süre burada kalıyoruz ki e, kaldıkça buraya daha ait, daha gitmeyecekmiş gibi hissediyoruz hatta. Ama e, geldik yolun sonuna ve e, her gün mücadele ediyoruz. Bugün de bana nasip oldu. Mutluyum tabii ki. Kendim için mutluyum. Yani e, bugün kendimi koruyabildiğim için mutluyum. E, sevenlerimi mutlu ettiğim için, sevdiklerimi mutlu ettiğim için mutluyum. Yani söyleyeceklerim bu kadar zaten. Ne diyebilirim ki?
Evet, tebrik ediyorum. Gerçekten çok önemli başarılar bunlar. Nagihan'ı da yine tebrik ediyorum. Finale kadar çıktı Nagihan. Hikmet'i elediğin zaman büyük sevinç gösterisi yaptın. Ee, açıkçası hani son dönemde bir gerilim yaşıyorsunuz ama yani oyuna pozitif mi etki yapıyor, negatif mi onu da bu, bilemedim şimdi. Hikmet'i yenmek için belki ayrı motiv oldu ama sinirlerinin bozulması da belki sana da çok iyi gelmiyordur diye düşünüyorum. Sana da bunları soralım ben.
Acun Bey, Acun Bey yani çok kötü bir gün geçirdim. Yani benim için çok kötü geçiyor bu süreç. Sinirlerim gerçekten çok bozuk. Bilmiyorum, ben de ne halde olduğumu bilmiyorum. Kendimi tutmaya çalışıyorum. Tuttuğum halde bu, bu kadar olabiliyorum. Performansımı göstermek istiyorum. O kadar insanın emeği var üzerimde. O kadar beklentisi olan insanlar var. Ama bir taraftan da Korkunç bir psikoloji içerisindeyim. Normal bir insan değil yani Hikmet. Hiç hiç normal bir insan değil. Ne yaparsan yap asla ona yaranamazsın. Zaten yaranma gibi bir kaygım yok ama ben kendi cezamı kendim kesmişim buraya gelerek ve bu adamla aynı platformda olarak. Yani artık saat sayıyorum, gün sayıyorum. Bir an önce bitsin istiyorum bu işkence. Bitmesini istiyorum. Artık performans, beklenti hiçbir şeyim yok. Kim neyi istiyorsa onu alsın. Çünkü kazanmak için herkesin gözü dönmüş. Gerçi herkesin demeyeceğim, burada hakkını veren insanlar var. Onlara haksızlık da etmek istemiyorum. Mücadelesini güzel gösteren insanlar da var. Ama insanlıktan çıkmış insan diyebilirim. Çünkü ben hayatımda kazanmak için öyle yollara başvurmam. Ağzından çıkan bir şeyi sonuna kadar inkar etmem. Kendine gelince her şey normal. Ama biri bir şey yaptığı zaman anormal oluyor ve hikaye yaratmakta üstüne yok. Ben hiçbir şey söylemek istemiyorum çünkü onu anlatmaya kelimelerim yetmiyor, dağarcığım yetmiyor. Gerçekten artık sabrımın son noktasındayım. Ama artık dediğim gibi tükendim, bittim. Bana çok ağır geldi. Çok. Anlatılmayacak kadar çok. Allah razı olsun beni bu duruma düşürdüğün için. Yaşamadığım şeyleri bana bir kez daha yaşattığın için. Oyuncak ettiğin için. Ben bunları hak etmediğim için ve bunları bana hala son düzlükte yaşattığın için. Çok üzgünüm Acun Bey. Geldiğime geleceğime yemin ediyorum çok pişman oldum. Bu kadar olacağını tahmin etmiyordum. Diyordum ki evet Hikmet'in Hikmet'in lakabı Deli Hikmet. Bilen biliyor atletizm camiasında ne kadar atletizm camiasını inkar etse de asıl camiası atletizmdir. Çünkü camiayla da problemli olduğu için kendi camiasını inkar ediyor ve güreş camiasına tutunuyor. Çünkü maddiyata çok büyük önem veriyor. O yüzden de nereden geldiğini unutmayacaksın. Ben nereden geldiğimi de unutmuyorum ama ben kimseye de yalakalık yapmıyorum. Benim de çok camiam var. Koskocaman Fenerbahçe'de on sene takım kaptanlığı yapmışım. Hiçbirini burada anma ihtiyacı duymuyorum çünkü ben kendime güvenerek buraya geldim. Ama lakabı Toros Kaplanı. Ama bugün gerçeklerle yüzleşmemek için kampta arkadaşların yanına gelmedi. O kadar bağırmama rağmen, yalvarmama rağmen gelmedi. Bir Toros kedisi oldu. Kulübesinin oradan çıkmadı. Çünkü gerçekleri çatır çatır yüzüne vuracaktım. Ama bir adım öteye gidemedim. Niye gidemedim? Çünkü ağzından çıkan her şeyi her dakika inkar ettiği için Hiçbir şey konuşamadım. Hiçbir şey konuşturmadı. Çünkü işini çok iyi biliyor. Manipüle etmeyi çok iyi biliyor. Ben hatalarımdan da ders çıkarmasını biliyorum. Kaybederken de kazanabilen bir insanım. O yüzden de her şey kazanmak değil. Benim için kazanmak diye artık hiçbir şey yok. Ben burada altı aydır beraberim. Gerek oyunlarda, gerek aynı ada hayatında. yedi saniye çekemeyecek insanlar vardır Hikmet'i. Bırak yedi dakika, yedi saniye çekmezler. Ama mecburuz, burada bir savaşın içerisindeyiz. Yani ben çok yara aldım. Çok büyük yaralar aldım. İnşallah bir an önce buradan çıkar giderim. İnşallah da hak ettiğin sonucu alırsın. Bu kadar insanların ayağını kaydırarak, bu kadar insanların günahına girerek hak etmediğin o kupa mı artık? O final mi? O dörtlü koltuk mu? Ne istiyorsan sonuna kadar hak et. Hak etmediğin halde hak et. Çünkü haksızlıkla kazanmayı seven bir insansın.
Evet. Hikmet'e söz vereceğim ama Nagihan'a bir iki tavsiyede bulunmak istiyorum. Nagihan, e, diyaloğu azaltabilirsin. Hikmet'le konuşmak zorunda da değilsin. E, Yani şimdi Hikmet'e söz vereceğim. Burada da sakin olmanı rica ediyorum. E, Gerçek anlamda sayılı gün kaldı artık. Hani bir haftaya falan düştü neredeyse artık sayılı gün. O yüzden e, açıkçası belki kendini soyutlayarak daha rahat edersin diye düşünüyorum. Çok kısa cevap ver.
Acun Bey, zaten ben diyalog kurmuyorum. Kesinlikle diyalogda bir işim yok. Kampta bile hiçbir şekilde, yani aynı ortamda bile bulunmamaya gayret ediyorum. Arkadaşlarım da şahit. Ben Nisa'yı söylemedim diye buradan çıkan bir hikaye sonucunda konu çok farklı noktalara gitti. Şimdi şunu söylemek istiyorum. İşine geldiği zaman bireysel oluyor ama işine gelmediği zaman takım diyor. üç yüz altmış derece döndü Nagihan diyor. Kılıcını çekti diyor. Gücü eline aldı diyor. Ben almış olduğum o kolyeyi bireysel olarak alıyorum ve o söz hakkı benim oluyor. Ve ben Nisa'yı söylemiyorum diye sen bana burada takımcılık oyunu oynuyorsun. Buna perhiz, buna lahana turşusu. Şimdi benim yani daha söyleyecek o kadar çok şeyim var ki yani oyun arasında, oyun sonrasında yani benim bütün tepkim aslında şuydu. Bizi salak yerine koyması, kendini koruyabilmek adına bana takımı satıyorsun, sözünde durmuyorsun diyor. İlk başta sözünde durmayan da sensin, bencil olan da sensin. Her şekilde işine geldiği gibi davranan da sensin. Şimdi konuşsun bakalım. Takım mı, bireysellik mi?